Yapmanız gereken ilk şey ayarlarınıza gitmek. Yukarı kaydırın ve ayarlar simgesine ya da dişli şeklindeki simgeye dokunun. Buradan aşağıya kaydırarak uygulama seçeneğini bulun ve üzerine dokunun. Daha sonra Google uygulamasını bulana kadar aşağıya kaydırmaya devam edin. Google uygulamasına gitmek garip gelebilir ancak Google'a dokunup burada bildirimlere tıklarsanız Google'da hava durumu ile ilgili bildirimler olduğunu göreceksiniz. Bu yüzden en altta yer alan Google'da yapılandıra dokunun. Artık mevcut konumu kullan, hava durumu uyarısı, mevcut koşullar, hava durumu tahminleri ve kamuya açık uyarıları görebileceksiniz. Bu bildirimleri almak istiyorsanız hepsini etkinleştirebilirsiniz ya da istemiyorsanız hepsini devre dışı bırakabilir ve tercihinize göre sadece ciddi ve acil uyarıları açık bırakabilirsiniz. Ancak size buradan en başa geri dönmenizi de tavsiye ediyorum ve en başa döndüğünüzde aşağıya ya da yukarıya kaydıracağız. Bakalım nerede? İşte burada güvenlik ve acil durum üzerine dokunun ve bir dizi acil durum uyarısı görebilirsiniz. Yani kablosuz acil durum uyarıları da dahil olmak üzere birkaç farklı uyarı görebilirsiniz. Üzerine dokunun ve aşırı tehditler, ciddi tehditler, Amber uyarılarıyla ilgili acil durum uyarılarını göreceksiniz. Bunlar esas olarak bir kasırga, hortum veya deprem gibi hava durumu ile ilgili olaylardır. Bu uyarıları etkinleştirmeyi seçebilirsiniz ya da bu tehdit uyarılarını almak istemiyorsanız devre dışı bırakmayı da tercih edebilirsiniz. Umarım bu size yardımcı olur. Eğer öyleyse aşağıdan beğen tuşuna tıklayın ve sorularınız varsa bir yorum bırakın. Herkese teşekkürler.